Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videomuza like atabilir, ayrıca nokta dahi yorum yapabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Bildiğiniz gibi Ukrayna ve Rusya arasındaki gerilim ve tansiyonların yükselmesi son yıllarda en zirveye ulaşmış durumda. Savaş uzmanları çok yakında dünyanın yeni şeyler görebileceğini ifade etmekte. Bu gerilimi pekiştiren ise bir başka olay Ukrayna'da yaşandı. Ukrayna'daki sınır muhafızları kontrol noktasını geçerek sınırı geçtiği iddia edilen sivil görünümlü iki Rus askerini gözaltına aldı. Konuyla ilgili Rus tarafından henüz bir açıklama yapılmazken gözaltına alınan iki kişinin de fotoğrafını şu an ekranda görmektesiniz. Siz de bu haberimizle ilgili düşüncelerinizi ve görüşlerinizi kesinlikle yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İlerleyen saatlerde tekrardan sıcak gelişme yaşandığında sizlerin karşısında olacağız. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.